Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda trigonometrik fonksiyonların karşımıza en çok çıkan açılardaki değerlerini aklımızda nasıl tutacağımızı, ezberlemek yerine nasıl görebileceğimizi, hesaplayabileceğimizi öğreneceğiz. Yani bu değerlerin hepsini tek tek ezberlemek yerine burada vermiş olduğumuz birim çemberimiz, 30-60-90 üçgenimiz ve 45-45-90 üçgenimiz yardımıyla rahatlıkla bulabileceğiz. Şimdi 0 dereceyle başlıyoruz arkadaşlar. Önce şunu söylüyoruz. Birim çemberde bir açıyı gösterdiğimizde birim çemberi kestiği bir nokta vardır. O noktamız örneğin burada 1'e 0'dır. Bu noktanın apsisi kosinüstür. Ordinatı sinüstür. Apsis kosinüstür. Ordinat sinüstür. Dolayısıyla 0 derece için başlıyoruz. 0 derece burasıdır. Birim çemberi kestiği nokta 1'e 0'dır. Dolayısıyla 1 dediğimiz şey kosinüs 0'dır. 0 dediğimiz ise sinüs 0'dır. Hemen yerlerine yazıyoruz. Sinüs 0 0, kosinüs 0 1. Tanjant 0 için ise tanjant sinüs bölü kosinüs olduğundan 0 bölü 1'den 0. Kotanjant kosinüs x bölü sinüs x olduğundan 1 bölü 0'dan tanımsızdır. 30 derecelik açı için ise birim çemberde de bulabilmekle beraber hemen 30-60-90 üçgenimize bakabiliriz. Sinüs değeri karşı dik kenarın hipotenüsü oranı olduğu için 1 bölü 2'dir. Kosinüs değeri komşu dik kenarın hipotenüsü oranıdır. Kök 3 bölü 2'dir. Tanjant değeri karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. 1 bölü kök 3'tür. Biz bunu kök 3 bölü 3 olarak da gösterebiliriz. Kotanjant değeri komşu bölü karşıdır ve tanjantın tersi de direkt kök 3 yazabiliriz. 45 derecelik açı için yine hemen buradaki 45-45-90 üçgenimize bakıyoruz. Sinüs değeri karşı dik kenar bölü hipotenüs 1 bölü kök 2. Kök 2 ile genişlettiğimizde kök 2 bölü 2 olarak da kullanıyoruz. Kosinüs değerimiz yine 1 bölü kök 2 ve kök 2 bölü 2. Tanjant değerimiz karşı bölü komşudan 1. Kotanjant aynı şekilde 1. 60 derece için yine 30-60-90 üçgenimize geliyoruz. Sinüs değeri karşı dik kenar bölü hipotenüs yani kök 3 bölü 2. Kosinüs değeri komşu dik kenar bölü hipotenüs yani 1 bölü 2. Tanjant değeri karşı dik kenar bölü komşu dik kenar kök 3. Kotanjant komşu bölü karşı yani 1 bölü kök 3. Kök 3 ile genişleterek kök 3 bölü 3 olarak da kullanırız. Buradan sonraki değerlerimizin hepsi birim çember üzerinde. Birim çemberde 90 derecelik açının birim çemberi kestiği nokta 0'a 1'dir. Dolayısıyla kosinüs 90 0'dır. Sinüs 90 1'dir. Tanjant sin bölü kos 1 bölü 0'dan tanımsız.
Kotanjant 0 bölü 1'den 0'dır. 180 derecelik açımız şu şekilde gösterdiğimizde 180 dereceyi birim çemberi kestiği nokta eksi 1'e 0 kosinüs ve sinüs. Kosinüs 180 eksi 1, sinüs 180 0, tanjant 0 bölü eksi 1'den 0, kotanjant eksi 1 bölü 0'dan tanımsız. 270 için 270 derecelik açıyı gösterdiğimizde birim çemberi kestiği nokta 0 eksi 1, kosinüs 270 ve sinüs 270, kosinüs 270 0, sinüs 270 eksi 1, tanjant eksi 1 bölü 0'dan tanımsız. Kotanjant 0 bölü eksi 1'den 0. 360 derece içe 360 derece yine 0 derece ile aynıdır. Yani burada görmüş olduğumuz 0, 1, 0 ve tanımsız değerleri karşımıza çıkar. Böylece trigonometrik tablomuzu oluşturduk arkadaşlar. Herhangi bir sorulduğunda bunları çizerek rahat bir şekilde oranlarımızı hesaplayabiliriz.